Mute, Kudüs'e yakın bir yerdir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Busra emirine gönderdiği elçinin katledilmesi üzerine karşılık olarak hareket etmek zarureti doğmuştu. Efendimiz 3000 kişilik bir kuvvet hazırlayıp başına Zeyd İbni Harise'yi geçirdi. Bu küçük orduyu uğurlarken düşmanın önce İslam'a davet edilmesini ve kabul etmedikleri takdirde harp edilmesini emredip şunları buyurdu. Şayet Zeyd şehit olursa yerine Cafer bin Ebu Talip ve o da şehit olursa yerine Abdullah bin Revaha kumandan olsun, o da şehit olursa aranızda birini seçin. Mute'de İslam askerinin karşısına Bizans kuvvetlerinin de katılmasıyla 100.000 kişilik bir ordu çıktı. Efendimizin ismini andığı 3 sahabe-i kiram sırasıyla şehit olduğu bu harpte son olarak Halid bin Velid sancağı eline almış, o gün akşama kadar harbe devam etmiştir. Sabahleyin yeni bir hücumla düşmanı bozan ve bir hayli zayiat verdiren İslam askeri salimen Medine'ye döndü. Bu harpten sonra Halid bin Velid demiştir ki, Mute gününde elimde 9 kılıç parçalandı, yalnızca ağzı enli yemani bir kılıç vardı. Elimde o mukavemet etti.